Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk. Elektrik elektronik mühendisiyim. İngilizce ve Rusça biliyorum. 2004 yılından beri de yurt dışı pazarlama yapıyorum. Şimdi İstanbul'da ikamet ediyorum. Siz belki Trabzon'da olabilirsiniz ya da Antalya'da ya da Ağrı'da ya da Edirne'de olabilirsiniz. Ev hanımı ya da fabrikadaki bir işçi ya da bir işveren ya da doktor ya da mühendis olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Hepimizin ortak bir özelliği var. Hepimiz tüketiciyiz arkadaşlar. Biz bir tüketici olarak gücümüzün ne olduğunu hissedebiliyor musunuz? Şöyle bir örnek vereyim. Televizyon seyrettiğimiz, televizyonda gördüğümüz birçok reklam görüyoruz. Bu reklamların, bu markaların biz almamış olsak, tüketici olarak kullanmamış olsak bu firmanın hiçbir tanesi yaşayamaz, hepsi batabilir. Hiçbiri de marka olamaz arkadaşlar. Tüketici olarak şöyle bir teklifte bulunmuş olsam, gücümüzü birleştirelim, televizyonda reklam olmayan bir ürünü, yani kaliteli ve hesaplı ürün satan bir firmanın ürünü alalım, hepimiz onu kullanalım demiş olsam, onun marka olmasını sağlayalım demiş olsam size çok ütopik gelebilir. Bu ürünü tanıtım miktarı boyunca herkes ürünü markayı olarak kullanalım. Bu marka tanıtım miktarı kadar da bir gayret payı olarak kazanç sağlamış olsak kendi aramızda nasıl olur demiş olsam çoğumuza çok ütopik gelebilir, çok hayal ürünü gelebilir. Böyle bir şey nasıl yapabiliriz diye düşünebilirsiniz. Fakat size çok muhteşem bir haberim var arkadaşlar. Bu düşündüğümüzü zaten 2004 yılında 17 tüketiciyle başlamış olan bir şirket var. Hali hazırda 54 ülkede aktif ve 500'den fazla ürün grubuyla hem kaliteli hem hesaplı ürünler üretiyorlar ve dünya pazarına satıyorlar arkadaşlar. Yani biz firmanın bizden istediği sadece ürünlerimizi kullanın, tanıtın diyor, tavsiye edin diyor. Herkes de gayreti ölçüsünde bir kazanç sağlasın diyor. Mükemmel bir sistem kurmuşlar arkadaşlar. O nedenle benim size önerim, gelin hep beraber bu sisteme dahil olalım. Bu sistemde herkes tanıtım gayreti payı, gayreti kadar da kazanç sağlamış olsun. Mükemmel kazançlar veriyor arkadaşlar şirket. Diyeceksiniz bu ne kadar kazanç veriyor, ne kadar olabilir, ne kadar güvenilir olabilir diyebilirsiniz. 2009 yılından beri şu ana kadar 15 milyon kullanıcıya ulaşmış arkadaşlar. 2 milyar dolara yakın bir ciroya ulaşmış ve bu da 2 milyar dolar içerisinde bu süre zarfı her yıl yaklaşık olarak 700 milyon dolar kullanılan tüketiciler arasında dağıtım yapmış. Yani tüketiciler tanıtım yapınca gelir elde edebilirler demiştik ya bu model içerisinde. Bu şirket bir yıl içerisinde, yani 2021 yılında 700 milyon dolar prim dağıtmış tüketicilerine. Bu tanıtım payı olarak 700 milyon dolar ne kadar derseniz yaklaşık 2 milyonluk bir şehre asgari ücret kadar para dağıtmış arkadaşlar. Herkese asgari ücret kadar para dağıtmış manasına gelebilir. Fakat burada şirket öyle bir adaletli kazanç sistemi kurmuş ki herkes tanıtımın ölçüsü değerinde tanıtım miktarı kadar kazancını arttırabiliyor. 100 dolar, 1000 dolar, 5000 dolar, 50 bin dolar kadar para kazanabiliyorlar. Mükemmel bir sistem hazırlamışlar.
Ürünleri gerçekten kaliteli, gerçekten de fiyatı uygun. Ben kullandım, test ettim, gördüm ve bu benimle beraber 15 milyondan fazla insan da zaten bunu kullanmaya başlamış ve kullanıyorlar ve tavsiye etmeye başlamışlar. Şirket tamamen online çalışıyor. Online satış sitesi var. Türkiye'de 2021 yılında satışlara başladı. Online satış üzerinden. Yapmamız gereken en azından kaliteli ürünleri kendimiz bir tüketici olarak kullanalım. Memnun kaldıysak çevremize tavsiye etmemize gerekiyor. Fakat kendimiz için bir yatırım, kazanç sağlamak istiyorsak en azından kaliteli ürünü uygun fiyata kullanmamız bile kendimiz için bir kazançtır arkadaşlar. O nedenle bu videoyu size gönderen arkadaşa geri dönüş yapıp en azından ürünleri kullanmak isteyebilirsiniz. Online olarak sipariş verebilirsiniz. Yapmamız gereken online web sayfasına kayıt olup oradan siparişinizi vermek, kaliteli ve hesaplı ürünleri kullanmak. Eğer memnun kalırsanız da tavsiye edip ekstra kazanç sağlamak isterseniz de çevrenizdeki arkadaşlara bu online satış sitesini tavsiye etmek ve onların oradan alışveriş yapmalarını sağlamak. Belli bir sistem dahilinde kazancınız artarak çoğalıyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi 2021 yılında bu şirket 700 milyon dolar dağıtmış. Bu da yaklaşık 2 milyon kişiye asgari ücretten fazla para vermiş gibi bir durum. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu videoyu gönderen kişiye geri dönüş yaparsanız kendisine çok büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Geleceğin daha mutlu olması, gelecekte daha mutlu olmanızı istiyorsanız eğer bence tüketici olarak gücümüzü kullanalım. Siz de gücünüzü kullanın. En azından hem kaliteli hesaplı ürün kullanmak için bu videoyu gönderen arkadaşa dönerseniz sevinirim. Teşekkürler. Hayırlı günler.